Herkese merhaba arkadaşlar, Psikogram'a hoş geldiniz. Ben psikolojik danışman Serdar Ergün. iki bin yirmi üç Y K S tayfa için bilgilendirme videolarıma devam ediyorum. İnşallah videolar faydalı oluyordur. Eğer videoları beğeniyorsanız like atmayı unutmayın lütfen. Bu videoda da üniversite kayıtlarında hangi belgeler isteniyor, hangi belgeleri hazırlamanız gerekiyor bunlardan bahsedeceğim. Ancak şöyle bir durum var. Bu belgeler üniversiteden üniversiteye değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Bu yüzden en sağlıklısı kendi kazandığınız üniversitenin web sayfasına girin ve oradaki duyurularda hangi belgeler isteniyorsa onları hazırlayın. Ben size genel olarak çoğu üniversitenin istediği belgeleri söyleyeceğim. Tabi bu yüz yüze kayıt yaptırmak isteyenlerin kullanacağı belgeler arkadaşlar. Online kayıt için hiçbir belgeye ihtiyacınız yok. Çünkü online kaydı e-devlet üzerinden yapacağınız için tüm bilgiler orada yer alıyor zaten. Ekstra bir belgeye ihtiyacınız olmayacak. Ben illa yüz yüze kayıt yaptırmak istiyorum diyenler varsa diye bu belgeler konusunda bilgilendirme yapmak istedim. Bir de bazı bölümler online kayıt kabul etmeyebiliyor. Yüz yüze yapmanız gerekiyor. İşte bu arkadaşlara belgeler lazım olacak. Öncelikle ilk istenen belge lise mezuniyet diplomasının aslı. Eğer aslı yoksa aslı gibidir, onaylı olacak ya da diploma henüz çıkmadıysa geçici mezuniyet belgesinin aslı gerekiyor. Bunun dışında ikinci öğretim öğrenciler için üniversite harç ücretinin ödendiğine dair belge ya da makbuz, artık üniversite hangisini istiyorsa. Yine özel üniversitede ücretli veya yüzde elli burslu kazanan arkadaşlar için de bu ücret ödemesine dair belge istenecek. Bunun dışında fotoğraf istenebiliyor arkadaşlar. Son altı ay içerisinde çekilmiş vesikalık ya da üniversiteye göre biyometrik de olabilir. Fotoğraf lazım olacak. Bunun adedi de altı veya on iki olabilir. Yine üniversiteye göre değişiklik gösteriyor bunlar. Bunun dışında sağlık belgesi talep edilen bölümler olabiliyor. Zaten daha çok bu tarz bölümlerde yüz yüze kayıt isteniyor. Bunun için sağlık belgesi almanız gerekir. Son olarak da üniversite tarafından belirlenen diğer belgeler arkadaşlar. Burada da zaten başta söylediğimiz şey ortaya çıkıyor. Her üniversite kendine göre farklı belgeler isteyebilir. Dediğim gibi bu bölümden bölüme bile değişiyor. Okuyacağınız bölüme özel farklı belgeler istenebiliyor. Bu yüzden bunları takip edip ona göre hazırlıklarınızı yapmalısınız. Bunun dışında farklı bir durum yok zaten. yirmi sekiz Ağustos ile otuz Ağustos arasında online, yirmi sekiz Ağustos bir Eylül arasında yüz yüze kayıt yaptıracaksınız. İnşallah kazasız belasız rahatlıkla kayıtlarınızı yaparsınız. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.